Merhabalar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim.
Yazın bu sinekliği yaptırın. Çok ince tellerini görüyorsunuz. Bu sürgülü. Öbür tarafa da geçebiliyor. Büyük bir pencere olduğu için. Tekli olsa belki sabit kalırdı. Bu sinekliği yaptırmak lazım. Neden? Çünkü içeri farklı böcekler girebilir.
Gecenin bir yarısında böyle bir böcek evinize girse ne yaparsınız? Çok fenaya kocaman.
Ya anne gel işte şuraya otur ya. Dur dur
Kocaman bir şey, kıskaçlı. Kocaman anteni var. Allah kimseye gece böyle bir böcekle sınamasın. Gerçekten sıkıntı verici. Şöyle bir bakayım bakalım. Şöyle bir tutayım. Bakayım. Uf, kocaman ya. Bunu kıskacı da kuvvetli. Bunu bir an önce uzaklaştırmak lazım. Ayakları da böyle şey tırtırlı. Allah muhafaza. Bunu dışarı atak gönderek. Isırır ısırır ısırmaz mı? Bir de farklı ses çıkarıyor ya. Değişik bir böcek. Kocaman kıskacı da var. Neyse bunu dışarı atalım.